Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda size elektronik kartların üzerindeki çipler nasıl sökülür onu anlatmaya çalışacağım biraz. Çünkü bu işi yapıyorsanız, yapmak istiyorsanız detaylara ihtiyacınız var. Elimden geldiğince anlatalım. Güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz. Eldivenimizi giyiyoruz arkadaşlar. Gözlüğümüzü takıyoruz. Gözlük bizim için çok önemli. Neden derseniz özellikle üzerinde tüplü kondansatör içeren kart sökerken ısıyla işlem yapacağınız zaman bu kondansatörler 200-250 derece ısıya maruz kaldığında şişerek patlar. Şu görmüş olduğunuz kondansatörün dış kaplaması alüminyumdur. O içinde kimyasal olduğu için ısıyla beraber bu fırlar. Aynı mermi gibi fırlar arkadaşlar. O yüzden bunları söküyoruz. Özellikle kondansatörleri söküyoruz. Bakın. Şu anda sökümü hazır. Isıyla sökebiliriz bunu. Şu anda işlemlerimi ısıyla yapacağım. Birkaç çipte, hatta şu çip üzerinde bir göstereyim. Biraz büyük çip olduğu için. Şöyle pensemizin veya karga burunumuzun tutacağı şekilde kalın çip olursa bu şekilde tutup hafiften kıvırdığınızda çipimiz çıkıyor arkadaşlar. Gene şu gümüş içerikli kristalimiz sökerken pense kullanabilirsiniz. Veyahut şöyle pensemizin ucuna gelebilecek çipleri bu şekilde sökebilirsiniz arkadaşlar. Şunlar büyük ihtimal çıkmayacak veya çıkarken kırılacak. Bunlar için sıcak hava kullanırsanız daha iyi olur. Az miktarda altın içerir. Telef etmeye gerek yok. Bakın kırıldı. Biraz gümüş barındırır. Ve bağlantının tırnakların üzerindeki kristal mekanizmasına giderken orada çok az bir altın barındırır. Şu anda bu kartımız söküldü. Şurada VGA girişinde içindeki tırnaklarda biraz kaplamamız var ama bu başka bir işlem. İlerleyen videolarda gerekirse gösteririm size. Şimdi sıcak havayla işlemimize geçelim. Bakın bu elimdeki çok değerli bir kart. Üzerinde 6-7 adet çip barındırıyor. Güzel bir kart. İşlemek için ideal. Söküverelim bunu şimdilik.
Gördüğünüz gibi fazla bir yaralanma veya uğraş, çaba harcamadan kartımızı temizledik. Bu altın kaplamalı bir kart arkadaşlar. Board'un üzerinde altın kaplamalar var. Şimdi bir önceki videoda lehim sökme solüsyonu hazırlamıştık. Ben bunu solüsyona atacağım. Üzerindeki lehimler temizlenecek. Bu kartı ben sonradan da altını sökmek için nitriğe atacağım. Yani nitrikteki bu altın kaplamalar söküldüğü zaman nitriğin içinde kalay, kurşun, lehim olmayacak. Anladınız mı? Amaç bu. Tekrardan başka bir karta geçelim. Tırnaklı bir kart. Lehimler eriyor şu anda. Bakın. Tertemiz çıktı. Kartımızda altın kaplama yok. Çöp kart. Gördünüz mü? Tertemiz çıktı kartımız. Başka bir board'umuza geçelim. Mesela şurada tırnaklı bir board. Bakın bu alttan tırnaklı olduğu için sökümü biraz zaman alır ama temiz çıkar. Bunu ısıyla sökmemin sebebi üzerindeki tırnaklar, bakın altın kaplamalı tırnakları görüyorsunuz. Bu tırnakların borda lehimle olduğu yere kadar altın kaplama. O yüzden bu şekilde söküyorum. Çünkü altın kaybetmek istemiyorum. Lehimli olan yerde de altın var. Sonuçta biz buna emek veriyoruz, çaba veriyoruz. Niye telef edelim?
Bir tane kondansatör varmış. Dirençleri de alalım arkadaşlar. Dirençleri de patlayabilir. Gümüş içerebilir. Gümüş içerenleri var, içermeyenleri var. Bazılarında altın olanlar var bu dirençler. İlerleyen videolarda bu dirençler hakkında size bilgi veririm. Gümüş içeren kondansatörler, paladyum. Gördüğünüz bir şekilde bacaklı pinlerimizi tertemizce aldık arkadaşlar. Bunları da ben biraz sökeyim. Sonradan tekrardan videoya devam ederiz.
Kart söküm işlemimiz bitti arkadaşlar. Aşağı yukarı 1 kilo falan kart söktük. Üzeri çip bakımından zengin kartlardı biraz. Ben bunları ayırmıştım. Kimi laptoplardan, kimi fotoğraf makinelerinden falan çıkmıştı. Biraz sonra ben bunları biraz istifleyeyim. Bakalım ne kadar çip çıkmış. Bizi kurtaracak mı, kurtarmayacak mı? Kazancımız ne olacak? Kabataslak bir hesap yapalım. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum ama detayları da göstermek istiyorum size. Arkadaşlar sökmüş olduğum kartları biraz ayırmışım ben. Tartmayı unutmuşum tekrardan. Buradaki kart miktarını tekrardan tartmak istiyorum. Yani ne kadar malzeme işledik hepsini bir tartalım. Bakalım. Daha yeni 1 kilo olaraktan söyledim ama burası 1 kilo gelmiyor. Komple sökmüş olduğumuz kartlar 400 gram kart söktük. Yanlış anlaşılma olmasın. Hemen hızlı bir şekilde sökmüş olduğumuz komponentleri sınıflandıralım arkadaşlar. Hemen boardlarımızı ayıralım.
Ben bir sınıflandırma yapayım. Tekrardan devam edelim video. Arkadaşlar basit bir sınıflandırma yaptık. Çiplerimizi ayırdık. Tırnaklarımızı ayırdık. Ve küçük komponentlerimizi de ayırdık. Bunlar çiplerimiz. Şunlar üzerindeki küçük komponentlerimiz. Ve bunları daha sonra biriktiriyorum. Eleyerek ayrıştırma yapıyorum arkadaşlar. Çok küçük olduğu için çok zaman alıyor. Bunlar da altın kaplamalı pinlerimiz. Kendi yaptığım sınıflandırma bu şekilde. Fakat dediğim gibi bu küçük komponentlerin ayrıştırmasını ben daha sonra eleme yöntemiyle ayrıştırıyorum bunları. Sonra tekrardan sınıflandırıyorum. Ne kadar çip elde ettik ona bakalım bir. Şu an için bizim için önemli olan çipimiz. Parasını alalım. Şu anda aldık. 50 gram. 49.32 50 gram. 400 gram çip, 400 gram kartlardan 50 gram çip elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu çiplerimizi biraz biriktireceğiz. Ben çip kutumun üzerine ekleyeceğim bunları. Şu anda bir 8-10 kilo falan oldu. Sonra ilerleyen zamanlarda bu çipler nasıl işlenir, gümüşü, altını, paladyumu, metalleri nasıl ayrılır, hepsini tek tek videolarda size göstermeye çalışacağım inşallah.
Şu an için videomuz bu kadar. Videolarımızı beğenelim, abone olalım. Sizden pek de fazla bir şeyler istemiyorum. Aklınıza takılan sorular olduğu zaman çekinmekten yorumlarda yazın. Ben elimden geldiği kadar cevaplarım arkadaşlar.